Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 online oynuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi çok çaça bir Şahin moduyla birlikte bu bölümde oynanış yapacağız. Aynı zamanda arkadaşlar ikinci bir modumuz var. O da sürpriz olsun. O da bizi yansıtıyor arkadaşlar. Birazdan onu da göreceksiniz. Ancak şu an taksi çıkması Şahin'imizi güzel bir modifiye edeceğiz. Tozu dumana katacağız taklacılar. Bakalım başımıza ne gibi takla durumlar gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar beğenirseniz bu tarz modlu birkaç bölüm daha gelecek. Hatta diğer arkadaşları da toplayacağım ben. Sarp'la, Tunç'la veya Sinan'la birlikte arkadaşlar. Bu tarz modları oynayacağız. Çünkü mod yüklemek biraz sıkıntı. Yani karışık bir işlemi var. Dediğim gibi arkadaşlar beğenirseniz birkaç bölüm modlu bir şekilde oynayacağız. Hatta yorumlarda mutlaka belirtin. Yani mod tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Evet taklitçiler, şimdi güzel bir olaya girelim mi? Ne diyorsunuz? Yalnız Şahin modu çok güzel olmuş be kardeşim. <laughs> Evet, şöyle motorumuzu bir güçlendirelim taklitçiler. Daha sonrasında bumpers yapalım. Evet. Abi zaten bu bizde varmış. Okey. Şöyle yapalım. Engine. Abi egzoz. Yuvarlak mı ya abi? Silindir mi güzel? Nasıl? Böyle hafif oval falan. Abi bunu alalım ya. Güzelmiş. <laughs> Yalnız sarı renkten kurtulmak istiyorum taklacılar. Evet şöyle bir hemen bir bakalım. <laughs> Evet kornalar güzel. Abi. Abi dur bakalım ya. Tam böyle eski Çaça Şahinler var ya arkadaşlar. Geç abi. <laughs> Evet klasik güzelmiş abi. Şimdi lights abi, headlights bir bakalım hemen. Vay. Evet arkadaşlar sis farlarını çektik. Abi sen şöyle ver bize, bizim paramız bol, tamam mı? Şöyle güzel bir olaya girelim taklitçiler. Evet. Abi full neon döşeyelim. Hatta şöyle bir saniye. Full verelim abi olayı. Evet, okey. Okey abi. Aynen. Abi full verelim biz. <laughs> Taklitçiler nasıl ama? Bizim Splinter Necati de abi çok güzel bir şekilde aracın direksiyonunda oturuyor abi. Şimdi güzel bir renk seçelim taklitçiler. Abi çok iyi ama ya. Modu gayet güzel yapmış. Yapan arkadaşın ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel görünüyor. Birazdan arkadaşlar farklı bir olay göstereceğim sizlere. Ona da biteceksiniz. <laughs> Evet abi şimdi plates. Plakalara bir bakalım. Evet şöyle yapalım.
Ver abi mavi. Okey. Şimdi Respray abi. Asıl olaya geldik. Şimdi taklacılar. Matlara bir bakalım mı? Vay. Abi niş. Oo, çok tatlı bir renk oldu lan bu. <laughs> Evet, bir bakalım taklacılar. Şu sarıdan ya koyu renk istemiyorum abi. Biraz cıngıllı bıngıllı olsun. Oo, bu da güzelmiş. Hiç fena değil. Abi yeşil de güzelmiş ama şöyle yapalım. Metaliğe bir bakalım. Taklitçiler. Evet, biraz böyle araba yansın ya. <laughs> Abi çok iyi be. Şu açık kırmızı biraz güzel gibi geldi bana ama. Abi daha farklı bir modifiye yapacağım. Dur bakalım şimdi. Oo, pembe de yapıyorlar bazı arabaları. Yani özellikle <laughs> Şahinleri gayet güzel gidiyor. Abi turuncu nasıl? Yok. Şöyle yapalım. Abi biraz değiştirelim bakalım. Evet, biraz uçuk kaçık bir araba yapacağım taklitçiler. Abi ben pembeyi sevdiğim gibi ya. Dur bakayım bir. Şöyle. Evet. Fena değil abi. <laughs> Seçelim bakalım. Evet. Şunlara bir bakalım abi. Ya bunlar açık değil. Abi neymiş bunlar? Bir bakalım. Dur bakayım. Evet. Ön şeklimizi falan değiştirebiliyoruz. Güzel. Abi. Okey. Ver bunu. Şimdi hemen ikinci renge geçelim abi. Bu da metalik olsun. Evet taklitçiler. Jantların rengini değiştiriyoruz. Of. <laughs> Nasıl taklitçiler? Kırmızı güzel gitti değil mi? Ha, hatta biraz açık kırmızı olsun. Evet abi. Tamam mıyız? Abi şekil oldu be. Harbiden şekil oldu arkadaşlar. Tamamdır kardeş. Hadi bakalım. Vay. <laughs> Yalnız çok güzel be. Arkadaşlar bu arada ben sizlere şöyle konsol kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten güzel yapılmış. Arkada ekip var. Herhalde bizim ekipten <laughs> elemanlar bu olaya el atmışlar. Gerçekten çok güzel bir mod yapmışsınız taklitçiler. Muhtemelen bu videoyu izlersiniz diye düşünüyorum. Gayet güzel olmuş. Abi yalnız çok güzel be. Hadi bakalım biraz yanlayalım taklitçiler. Dediğim gibi deli bir beğeni gelirse arkadaşlar ben bunu online'da da çekmek istiyorum. Özellikle böyle Zentorno ile falan kapışırız bizimkilerle. Gayet de güzel olur abi. Ber göze cıstık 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 cıstık. Hop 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 hop. Lan lan çarpma. Bakayım mı? Oğlum hasar var mı? Ha tamam, sıkıntı yok. <laughs> Oğlum süper lan.
Harbiden süper ha. <laughs> Abi çok iyi be. Arkadaşlar biraz GTA 5'e mod yüklemek sıkıntı dediğim gibi. Ama siz isterseniz uğraşırım. Hatta bana mutlaka yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Yani önerdiğiniz modlar falan olursa güzel bir şekil yapabiliriz. Ancak dosyanızı, yani siz de bu tarz mod kuracaksanız kesinlikle oyunun dosyalarını yedekleyin. Ve private harici server'a girmeyin arkadaşlar. Yani genel server'a girmeyin. Banlanma riskiniz var. Onu da baştan söyleyeyim. Ama ben şu an private server'dayım arkadaşlar. Yani kimse yok. Diğer bizim işte taklitçiler de modu yüklediği zaman onları da çağırırım. Böyle bir online kapışmalara girişebiliriz. Çok güzel olur bence. Ve olaya gireceğiz. <laughs> Yalnız jantlar falan şekil değil mi? Oo ne iş lan oğlum? Ya kardeşim çamur gelmiş buraya. Abi şöyle bir ver bakayım kokpite. <laughs> Evet, ikinci modu birazdan göreceksiniz taklitçiler. Yalnız biz tozu dumana katacağız. Size bir tüyo vereyim buradan. Tabii bizim peşimize ekip takılacak abi. Ondan sonra bizim elimiz kolumuz bağlı kalacak. Neden kalacak onu da göreceksiniz. Kesinlikle hiçbir şekilde oyunda da olsa silah çekmem kardeşim. Biraz anladınız galiba. <laughs> Dur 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 dur. Lan oğlum şşt. Abi yapıştır yalnız abi mod çok güzel be. Harbiden çok güzel yani tam anlamıyla harika bir şekilde modellenmiş ve ben şu an ters şerit gidiyorum. Abi anlayacağım. Hadi bakayım hop taklaya geleceksin. <laughs> Abi şimdi olaya giriyorum taklitçiler. Hadi bakalım. Ver gözü. Ver gözü. Oğlum şşt. Abi dur bakayım. Yalnız yazıları eksik be kardeş. Canısı. Nerede oğlum liselim canısı. Şahin'le askeriye dalayım mı taklitçiler? <laughs> Oğlum şuna bak ya. Çok fena değil mi? Abi süper be. <laughs> Evet harika taklitçiler. Evet. Yalnız bu arada ses olayı aynı ya anladığım kadarıyla. Hani seste herhangi bir değişiklik yok. Yalnız kornamız şekil, önümüzden çekil kardeş. Hoppa. Abi süper. <laughs> Ön taklaya gelmiş. Hop. Evet şimdi daha beter taklaya geldi. Cıstık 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 cıstık. 300 500 300 500. Şşt, kardeş alo. <laughs> Oğlum süper ya. Evet taklitçiler, birazdan aranma yıldızımız yükselecek. <laughs> Dur bakalım abi. Der. Şşt Alap. Çık bakayım sen bir dışarı taklitçi. İş bitirici mülayim. Alap çek. Abi sak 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 sak. Taklitçiler birazdan ikinci modu görmeye hazır olun. İkinci modu görmeye hazır olun. Alap şşt, polis neredesin lan? Abi yapıştır. İkinci modu görmeye hazır olun. Evet, bir yıldız aranma. Evet arkadaşlar, bayağı takla bir olaya girişeceğiz şimdi. Abi deli kovalamaca yaparım. <laughs> Evet. Abi geliyor mu? Oo, karşıdan 3 tane ekip geliyor. Hop. Taklitçiler görüyor musunuz? Ne yazıyor orada? Jandarma. <laughs> Oğlum. Evet taklitçiler, kaçıyorum. Kaçıyorum abi. Ya kusura bakmayın, sıkamam size. <laughs> Evet arkadaşlar, jandarma peşimize düştü. İkinci modda jandarma modu yapıştır. Evet normalde bu polis araçların üzerine arkadaşlar bu jandarma skin'i oluyor bu modda. Bu da çok keyifli. Ama tabii ki sıkmayacağız. Sizlere sadece göstermek için böyle bir modu yükledim. Bayağı güzel arkadaşlar. Biraz daha özellikle biz Türk oyuncular için ne oluyor taklitçiler? Tabii ki bizi yansıtıyor. Hemen olaya giriyoruz. Şşt, alo kardeş, geliyor musunuz? Abi hadi bakalım. Alın bir Şahin'i yakalayamıyorsunuz lan. Hadi bakayım. <laughs> Yalnız İngilizce konuşuyor. Give it a stop that. <laughs> Oğlum süper lan. Yapıştır. Taklaya gireceksin. Oğlum çok deli yanlarım. Çok deli Şahin yanlaması yaparım. Sıkıntı yok. Hop. Abi 300 500 300 500 300 500 300 500. Abi komutanım bir dakika. <laughs> Komutanım ben bir şey yapmadım. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oha oha. Oğlum dur, kaçıyorum. Kaçıyorum bir dakika dur. Oha. Lan yanlış tuşa bastım. Lan. Abi Şahin gel buraya. Abi Şahin çok çaça oldu ya. Yapıştır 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 yapıştır. Abi ver gazı ver gazı ver gazı. Ver gazı. Oğlum kapat. Kapat kapıyı. Evet. Geliyor musunuz taklacılar? Geliyor musunuz? Abi kaçıyorum. <laughs> Yalnız jantlar böyle açık dışa doğru. Gayet de güzel olmuş. Evet. Ver gazı.
Abi ters şerit yaparım. Sıkıntı yok. Hop. Yalnız Şahin'i parçalayacağım arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl olacak. En azından şu parçalanma efektini de görelim. Gerçi yani normal bir aracın üzerine anladığım kadarıyla giydiriliyor bu. Muhtemelen parçalanma efektlerinde herhangi bir değişik olmayacak. Yani aynı kalitede olacaktır diye düşünüyorum. Abi oha oha. Oha, taklaya geleceğiz. Kaç. Kaç. Kaç oğlum. Taklacı. <laughs> Yalnız abi çok deli kaçarım, sıkıntı yok. Oğlum kaç. Of of. Abi. <laughs> Oğlum kapı uçtu. Şahin'in kapı uçtu. Abi kaçıyorum. Taklacı. Evet arkadaşlar. Abi yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır oğlum. Lan kaç. Abi lastik mi patladı? Oğlum gerçi bu aracın lastiklerinin patlamasına da gerek yok ki. <laughs> Oğlum süper ya. Abi şuradan bir dakika dur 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 dur. Abi soldan neyse abi direkt devam edelim. Ters şerit olayına giriyoruz. Hop! Lan! Abi yapıştır. Yapıştır. Yapıştır oğlum. Abi şşt, alo. Çekilin. Çekilin. Yalnız ne iş oğlum? Pioneer mı lan o teyip? <laughs> Oğlum kaç. Evet. Güzel. Güzel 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 güzel. Harika. Of. Lan oğlum. Devam. Yapıştır. Evet, 2 yıldız aranmamız var. Ve arkadaşlar arkamızda full dolu ha. Dur. Dur bakayım abi. <laughs> Peşimizdeler. Abi arkaya bakarak kaçıyorum. <laughs> Süper be. Evet devam et. Kaç taklacı. Evet kaçmayı başaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ver gazı. Oğlum yapıştır. Hop. Lan oğlum kaç. Niş. Oğlum bir dakika dur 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 dur. Abi tren yolunda gideceğiz. Bakalım ne olacak. <laughs> Evet. Yalnız Şahin pert oldu arkadaşlar ya. Oğlum dur bakayım. Son gaz gideceğim arkadaşlar. Polislerden kurtulmaya çalışıyorum. Evet. Ver gazı. Oğlum tam uydu ya. Harbiden Şahin'e tam uydu arkadaşlar bu ver gazı muhabbeti. Dur bakayım oğlum. Şşt, tren geliyor mu? Niye anonim oluyorsun? Ha, ne bakıyorsun? <laughs> Abi şimdi bak. Çok deli bir olaya gireceğim. Bir dakika oğlum. Şşt. Alo tren.
Tren var mı abi buralarda? Dur bakayım ya. Harbi trenle kafa kafaya çarpışacağım ya. Dur bakalım, bir tren bulursam arkadaşlar. Çok deli kafa <laughs> kafaya girişeceğim trenle. Oğlum ver gözü, ver gözü, ver gözü. Evet arkadaşlar, polisler halen, daha doğrusu pardon, jandarmalar halen bizi takip ediyor. Bakalım ne olacak abi. Yalnız burada da mı varmış lan? Aşağıda da bir dakika. Ha, orada bitiyor. Burası gar abi. Abi çok yüksekten uçayım mı? Şahin'le. Harbiden arkadaşlar ne diyorsunuz? Tam şuradan uçabilirim ha. Dur bakayım. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Abi ver gözü. Ver gözü. Ver gözü oğlum. Ver gözü. Oha. Abi tampon falan gitti. Gözünü seveyim. <laughs> Oğlum arka kapı da gitti. Dur dur dur. Şuradan aşağı atlayacağım. Dur bakayım abi. Oğlum yeşil mi yanıyor? Bir dakika dur. Devam. Devam. Uuu, oğlum bu ne? Bu ne? Of. Abi yavru yumru olduk. Hop. Of. <laughs> Abi paramparça ettik arabayı. Gözünü seveyim. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar. Tamponsuz haline bir bakalım. Abi bayağı taklaya gelmiş ya. <laughs> Evet şöyle deniz kıyısında arkadaşlar. Güzel romantik bir manzarada <laughs> dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Dediğim gibi arkadaşlar beğenirseniz modlu bir şekilde diğer taklacılarla birlikte oynamayı düşünüyorum. Hatta güzel beğendiğiniz modları yorumlarda belirtin. Onları da sizlerle birlikte oynamaya çalışırım. Gayet de güzel olur taklacılar. Evet şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.